Kâle renkleriyle aldı böyle. Sanki özellikle bazı kısımlar renklendirmiş sanacak bazı kimseler. Kâle dedi ki, udhulu girin. Fi umemin kad halet min qablikum. Sizden önce gelip geçmiş ümmetlerin arasında ateşe.
Ümmetlere desek olmuyor mu? Ara kelimesi yok orada, var mı arada?
Fi demiş ya, fi umemin,
Ümmetlere desek ümmetlere.
ümmetlere ateşe girin olacak. Diğerini e sesini ateşe sakladım. Dedi ki, çünkü girin ifadesi iki tane fi ile, bir ümmetlere bir de ateşe ifadesi var. Türkçe'de onu anlaşılabilir kılmak için her ikisinde e'yi kullanamazdım. Dedi ki, girin sizden önce gelip geçmiş ümmetlerin arasında ateşe. Buraya bir ünlem koyalım. Kullema dehalet ummetun, her defasında bir ümmet girdikçe, yani ateşe anlaşılıyor. Kullema dehalet ummetun la'net uhtaha. Her defasında bir ümmet girdikçe kız kardeşine lanet etti.
Minel cinni vel ins.
Evet, onu gözden kaçırdım. Minel cinni vel insi. Dedi ki girin sizden önce gelip geçmiş cin ve inslerden, cinler ve insanlardan ümmetlerin arasında ateşe. Her defasında bir ümmet girdikçe kız kardeşine lanet etti. Kullama dakhalet ummetun lanet uhtaha. Hatta iza daraku fiha cemi'an. <clears throat> Ta ki
Ya kelime o da kız kardeşi diyecek de burada ne alaka var?
Evet, oradan anlaşılan parantez içerisinde
Yani buna başka bir şeyler
bacı desek bacıları her defasında
parantez içerisinde anlaşılan manayı versin böyle.
<clears throat>
yoldaş desek.
Parantez içinde hocam. Yoldaş.
Peki dedi ki girin sizden önce gelip geçmiş cinler ve insanlardan ümmetlerin arasına. Her defasında bir ümmet girdikçe kız kardeşine şuradan veya bacısına deyip aşağıya yoldaş.
Bacısına yoldaş.
Ha, tamam. Bu gerçekten kız kardeş gibi anlaşılıyor. Bacı deyince biraz da bacısına lanet et.
Bayanlar bacısına.
Her defasında bir ümmet girdikçe lanet uhtaha, bacısına lanet etti.
O da aynı şey var.
Bu bir saniye aşağı dipnot atacağım şimdi. Yoldaş de mi diyeceğim aşağıya. Yoldaş anlamında diyorum. Peki, ta ki hatta iza daraku fiha cemiyan, ta ki herkes orada, ta ki herkes oraya erişince, hatta iza daraku fiha cemiyan, ta ki herkes oraya erişince, galet dedi, galet uhrahum liulahum, İlkleri sonrakileri ilkleri için dedi ki, sonrakileri ilkleri için veya öncekileri için, ilk dersek şey anlaşılır, öncekileri için, öncekileri için dedi ki, Rabbena Rabbimiz, haulâi adallûna, bunlar bizi saptırdılar.
Sonrakileri çoğul, önceki Öncekileri için dedi ki tekil şahıs bu sefer giriyor devreye. Orada öncekiler çoğul. Öncekiler
Ta ki herkes oraya erişince sonrakileri öncekileri için,
için dedi ki bu sefer tekil şahıs.
ama bu diyen sonrakiler yani. Bunu dediler ki deyince diyorlar ki özne çoğulsa gerekmiyor fiilin çoğul olması.
Dediler ki
Ta ki herkes oraya erişince sonrakileri öncekiler için dedi ki, ama diyorsanız illa dediler ki diyelim, yapabiliriz. Ayette de gördüğünüz gibi tekil, yani çünkü fiil özne çoğul olunca onu müennes almış. Kâlet uhrâhum li'ulâhum. Türkçe'de de bunun daha doğru olduğu söyleniyor. Ta ki herkes oraya erişince sonrakileri öncekiler için, öncekileri için, öncekiler öncekileri için, buraya hakkında da diyebiliriz ama öncekileri için dedi ki Rabbimiz bunlar bizi saptırdılar. Haulâi adallûnâ. Fe'atihim, fe'atihim, dolayısıyla onlara ver, fe'atihim azâben dı'fen minen nâri. Onlara ateşten kat kat ver. Atihim azâben dı'fen minen nâr. Kâle, onlara azaptan mı? Ha, minen azâben dı'fen, ha, minen nâri, ateşten onlara kat kat azap ver. Evet, azâben dı'fen, kat kat azap ver. Kâle dedi ki likullin dı'fun, herkes için bir kat vardır. Likullin dı'fun velakin la ta'lemun, velakin siz bilmiyorsunuz, bilmezsiniz. La ta'lemun, fakat siz bilmiyorsunuz. Velakin bilmiyorsunuz. Tamam.
Hocam herkesin bir kat vardır mı? Herkesin belli kat vardır mı?
O anlamda herkes için belli bir kat vardır. Yani herkes için bir kat, aynı manayla ikisi de.
Bir katlarda tek bir katlarda düşünüyorum.
Yok, nekre düşünün onu. Herkes için bir kat var. Yani
Katman desek daha doğru.
Herkesin kendi seviyesine göre, kazandığı günaha göre.
evet. Herkes için bir seviye var da nasıl anlıyorsunuz? Onun gibi düşünün. Herkes için bir seviye var.
Ya burada
Herkes için bir düzey var dediğimizdeki ifade nasıl anlaşılıyor?
Tamam da
Bu da onun gibi. Buradaki kat da kat sayı anlamında yani.
Cezanın karşılığında, suçun karşılığındaki ceza yani.
Elbette.
Suça göre ceza.
Evet.
Burada ateşin katmanları.
Evet. Ama herkes için sadece tek kat, tek bir kat var gibi anlaşılırsa o yanlış.
Ama belli bir biraz daha olmaz mı?
Öyle değil. Herkes için bir kat var. Yani herkes için bir kat sayı var gibi bu manayı düşünmek istiyoruz. Herkes için bir kat vardır ve lakin siz bilmiyorsunuz. Yani bizim için 3 kat vardır, belki için 4 kat vardır, başkaları için 5 kat vardır ama siz bilmiyorsunuz. Herkes için bir kat var. Buyurun efendim.
Bu herkesin içine öncekiler ve sonrakiler giriyor değil mi? Yoksa genel bütün insanlık.
Yok, buradaki ateşe girenler öncekiler ve sonrakiler. Tabii. Yani konu çünkü ateştekilerle ilgili, başkalarla ilgili değil. Okuyayım bir. Dedi ki, girin sizden önce gelip geçmiş cinler ve insanlardan ümmetlerin arasında ateşe.
Hocam burada birini sona almış olsak
Sizden önce gelip geçmiş cinler ve insanlardan ümmetlerin arasında ateşe girin.
aslında ateşe girin.
Girin ateşe olur.
Girin ateşe, sizden önce gelip geçmiş cinler ve insanlardan ümmetlerin arasında.
Şimdi vurgu öyle olur, tamam.
Sizden önce diye başladı. Girin.
Yani girinle ateşe yaklaşsın da ister o oraya gitsin ister oraya gitsin diyorsunuz.
Girin en sona gelse fiil sona gelmiş olur. Cümle devrik olur.
Şöyle yapalım. Dedi ki girin ateşe, sizden önce gelip geçmiş cinler ve insanlardan ümmetlerin arasında. Tamam. Her defasında bir ümmet girdikçe bacısına lanet etti. Ta ki herkes oraya erişince sonrakileri öncekileri için dedi ki, Rabbimiz bunlar bizi saptırdılar.
Orada bir şey gerekmiyor hocam. Saptırdılardan sonra.
Ney?
Noktalı virgül gerek.
Noktalı virgül koyalım.
Bu açıklama lazım.
Hocam sonrakiler olmayacak mı?
Zamir var, ben de görüyorum. Türkçe'de ağır geliyor ama orada zamir var. Sonrakileri, yani onların sonrakileri. Her ikisini de koymuş Cenab-ı Hak zamiri. Öncekileri, onların zamiri koyalım daha belirgin olsun. Erişince onların sonrakileri, onların öncekileri için dedi ki, onların sonrakileri, onların öncekileri için Dediler ki yapalım madem bunda. Dediler ki Rabbimiz bunlar bizi saptırdılar. Dolayısıyla onlara ateşten kat kat azap ver. Buraya da bir ünlem koyalım. Talep cümlesi çünkü. Dedi ki herkes için bir kat vardır ve lakin siz bilmiyorsunuz.
Yani iki tane onların olduğunu, bir tanesini iptal etsek daha iş olmaz mı?
Hangisi o?
Ta ki herkes oraya bir erişince onların sonrakileri onların öncekileri için.
Evet.
İkinci onların biraz fazla gibi durmadı mı?
İşte ayette var ya her ikisi de belirgin ve görünür olduğu için burada da var. Dolayısıyla o yüzden koyduk. Genelde bu türden böyle şekli olan hususlarda eğer manayı bozmuyorsa katlanıyoruz. Manayı bozuyor mu? Ta ki herkes oraya erişince onların sonrakileri, onların öncekileri için dediler ki manayı bozmuyor. Sadece kalabalık ediyor biraz. Rabbimiz bunlar bizi saptırdılar. Dolayısıyla onlara ateşten kat kat azap ver. Dedi ki herkes için bir kat vardır. Velakin siz bilmiyorsunuz. Başka bir mülahaza var mı?
Dediklerin başına parantez içerisinde Allah desek,
Nasıl?
yani dedi ki diyor ya, onu yani başına Allah dese parantez.
Şuradaki mi? Ha, yapmıyoruz biz onu. Yani parantez koymuyoruz. Bir de ayette olmayan parantez kullanmadık. Çok zorda kalırsak dipnot koyuyoruz. Burada da öyle bir zorluk yok çünkü yani bu emri verecek olanın Allah olduğu Azze ve Celle anlaşılıyor. Arapçasında da böyle, yok orada Allah Azze ve Celle, yani ayetin kendisinde de yok. Dolayısıyla orada anlaşılabilen burada da anlaşılabilir diye umuyoruz.
Hocam ateşten kat kat,
Bir de bazen bu takdirler yani içtihadi olabiliyor. Yani başka birisi olabilecekken siz onu öyle sanarak Türkçesinde belirgin kılayım derken belirlemiş de olabiliyorsunuz. Yanlış belirleme ihtimaliniz de var. Evet.
ateşten kat kat diyoruz ya, ateşten katlı azap ver desek, fark eden bir şey olur mu?
Evet.
Katlı.
Yani ayetteki gibi olsun istiyorsak ayette nekre var. Buna daha katlı azap bu sefer sıfata döndürdü onu.
Orada sıfat değil mi onun?
Azaben di'fen şey sıfat ama lı bir sıfat yani. Öyle bir şey değil Arapçasındaki.
Katlanmış azap gibi bir şey oluyor.
Mana her halükarda oralara bir yere gidiyor ama evet.
Çünkü güzel öyle.
Peki efendim, başka bir mülahaza var mı? Son kez okuyorum.
Hocam mealde şey oldu sanki. Kâle kulû
Evet, başka bir şey bulamadım çünkü.
Direkt içinde yazsa
Dedi ki girin ateşe, sizden önce gelip geçmiş cinler ve insanlardan ümmetlerin, o zaman da ateşe değil de ümmetlerin içerisine girin diye anlaşılacak.
İçerisinde.
Şekli kurtarayım derken mana kaybolacak.
Arasında değil de içerisinde ateşe girin.
Dedi ki girin ateşe, sizden önce gelip geçmiş cinler ve insanlardan ümmetlerin içerisinde. Ümmetlerin içerisinde. O olabilir ama sanki korkuyorum girişi bu sefer ateşe değil de insanlar ümmetlerin içerisine girin gibi anlaşılırsa bütün mana kaybolacak. Evet. Ama burada o tehlike yok şu anda. Peki efendim, başka bir mülahaza var mı? Okuyorum. Dedi ki girin ateşe, sizden önce gelip geçmiş cinler ve insanlardan ümmetlerin arasında. Her defasında bir ümmet girdikçe bacısına lanet etti. Ta ki herkes oraya erişince onların sonrakileri onların öncekileri için dediler ki Rabbimiz bunlar bizi saptırdılar. Dolayısıyla onlara ateşten kat kat azap ver. Dedi ki herkes için bir kat vardır ve lakin siz bilmiyorsunuz. Peki efendim, 7. sure 38. ayeti böylece tamamlamış olduk. Kâle, he said, Udkhulu fi umamin qad khalat min qablikum. Enter in nations that have passed before, from before you. Veya passed away from before you. He said, enter in nations that have passed from before you. ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس, from before you, from the jinns and the human.
Where to enter? Enter in fire. In the fire. He said, enter in nations. Türkçedeki gibi bunu böyle yapalım. Enter among nations that have passed from before you, from the jinns and the human in the fire. He said, enter among nations that have passed from before you of the jinns, buna da of diyelim, of the jinns and the human in the fire. قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار. كلما دخلت أمة, whenever a nation is entered, كلما دخلت أمة لعنت أختها, it cursed its sister, لعنت أختها, its sister, yani its sister nation. حتى إذا اداركوا فيها جميعا, until they reached, حتى إذا اداركوا فيها جميعا, until they reached each other in it all together, until they reached each other in it all together, حتى إذا اداركوا فيها جميعا. قالت أخراهم, their last said, قالت أخراهم, their last said to their first. قالت أخراهم لأولاهم.
Their last said for diyelim, for their first, about their first, for their first. Rabbana, our sustainer, our sustainer. Rabbana haulâi adalluna, these that misled us. Haulâi adalluna, these are those who misled us. Mu desek, these that misled us. Haulâi adalluna. Fa'atihim, so give them. Fa'atihim ضِعْفًا, so give them a double torture from the fire. Qala, he said, لِكُلٍّ ضِعْفٌ, for each is a multiple, but you know, and but, ولكن لا تعلمون, and but you do not know. قال, he said, ادخلوا في أمم, enter among nations, قد خلت من قبلكم, that have passed from before you, من الجن والإنس, of the jinns and the human, في النار, in the fire. كلما, whenever, كلما, whenever دخلت أمة, a nation is entered, كلما دخلت أمة, كلما دخلت أمة, whenever a nation is entered, şu it yokmuş ayette. Whenever a nation is entered, كلما دخلت أمة لعنت أختها, ha, it cursed its sister.
كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا, until they reached each other in it all together. حتى إذا اداركوا فيها جميعا virgül قالت أخراهم, their last said, لأولاهم, for their first, ربنا, our sustainer, هؤلاء أضلونا, these that misled us, هؤلاء أضلونا فآتهم, so give them, فآتهم ضعفا, a double, فآتهم ضعفا من النار, torture yokmuş, فآتهم ضعفا من النار, give them a double from the fire. He said, قال لكل ضعف, for each is a multiple, ولكن لا تعلمون, and but you do not know. Evet, A'raf Suresi 38. Ayet. Var mı İngilizce mealle alakalı bir mülahaza? Peki, böylece 38. Ayeti tamamlamış bulunduk Allah Azze ve Celle'nin inayetiyle.